Aman tanrım. Manav, Ovi ve Tecu gibi Saçin de Soham'a karşı cephe aldı. Soham'ı kim geri getirecek şimdi? Aslında biri var.
Anne, git dinlen. Ben hallederim, sen bırak. Hadi.
Nasıl dinleneyim? Evdeki herkes Soham'a karşı neredeyse cephe almış. Soham için çok endişeleniyorum.
Biliyorum anne. Tecu ile Ovi çok inatçılar. Ama göreceksin. Onları da ikna edeceğim.
Onlar ikna olmaz ki. Saçin de Tecu ve Ovi gibi Soham'ın karşısında şu anda.
Ne?
Saçin ve Tecu konuşurken duydum. Saçin hata yaptım diyordu. Saçin Tecu'ya pişman olduğunu söyledi. Soham'ı kurtarma konusunda çok pişmanım diyordu. Tepkisi çok sertti kızım. Kızım aslında seni üzmek için demedim. Bilmen gerektiğini düşündüğüm için söyledim. Ben de torunum ailesiyle birlikte olsun istiyorum. Ama başkaları da kırılmasın. Eğer onu gönül rahatlığıyla karşılarlarsa çok mutlu olurum Archana. Kızım, çocukları ikna edebilecek tek kişi Manav ama. Git ve onunla konuş lütfen. Heh?
Haklısın. Manav'la konuşacağım.
Ne bekliyorsun? Hemen git. Git ve konuş.
Ondan önce önemli bir şey yapmam lazım anne.
Ne?
Soham'la konuşmalıyım. Eve dönmeye ikna etmeliyim.
Peki bunu nasıl yapacaksın kızım?
Bir yolu var. Bir planım var anne.
Varşa. Soham artık gerçeği biliyor. Ve serbest kaldı.
Biliyorum.
Gerçeği bilse de hala sana anne diyor. O seni dinler. Lütfen söyle ona.
Neyi?
Ailesinin aslında bizim olduğumuzu. Soham artık bizimle yaşamalı Varşa.
Neden? Bunu sen niye söylemiyorsun? Sonuçta öz annesi sensin. Onu sen doğurdun. Ben burada kilitliyim. Nasıl ikna edeyim? Sen ona benden daha yakınsın. Abla, seni anlıyorum. Ne zamandır hasretle ona kavuşmayı bekliyorsun. Onu bulmak için can attın. Sırf bunun için Darbanga'ya kadar geldiniz. Ve sonunda da hedefinize ulaştınız. Artık Soham sizinle birlikte dolaşıyor. Değil mi? O zaman eve gelmesi için onu sen niye ikna etmiyorsun? Hadi. Serbest kalınca beni görmeye geldi. Ve bana her şeyi anlattı. Sizi anne babası olarak görmediğini, tek annesinin ben olduğumu söyledi. Sadece ben. Archana abla zaman bir döngü içine girmiş durumda. Benim yerime sen geçmişsin. Ve Soham'ı almak için bana yalvarıyorsun şu an. 18 yıl önce Soham'ı almak için sana yalvarmıştım. Günlerce dil döktüm. Bugün sen bana yalvarıyorsun. Hapiste olmama rağmen Soham benimle ilgileniyor. Sense Soham'la birliktesin ama siz onun hiç umrunda değilsiniz. Oradan çok çaresiz görünüyor olabilirim. Ama gerçek şu ki sende olmayan şeye sahibim. Bu yüzden de karşıma geçmiş yalvarıyorsun.
Değil mi? Soham'ı ikna etmemi istiyorsun. Ve Soham'ı sana dönmesi için ikna edeceğimi sanıyorsun.
Çok mutlusun öyle değil mi Varşa? Hem de çok. Kazandığını, yenildiğimi düşünüyorsun. Öyle değil mi? Hayır Varşa. Sürekli Soham'ı seviyorum deyip duruyorsun. Ama sen anne olmaya layık değilsin. Onu bir serseri yaptın. Senin yüzünden suçlu oldu. Anneliğin anlamını bilmiyorsun bile. Sana bir şans vermeye geldim. Eğer Soham'ı seviyorsan ona düzelme şansı ver. Bırak iyi biri olsun. Bizimle birlikte yaşarsa eğer düzelebilir Varşa. Sadece seni dinlediğini biliyorum. Bu yüzden de onun bunu hak ettiğini söylemeye geldim. Hatalarından dönmeli. İyi bir insan olsun istiyorum. Kötülüklerden arınmasını istiyorum. İnsanlar ona nefret değil, saygı duysun. İnsanlar ondan korkmasın. Sevsin onu. Ona şans ver. Ona sadece sen yardım edebilirsin.
Hayır. Ondan bunu istemeyeceğim. 18 yıl. Her seferinde geçmişe ağlayıp duruyorsun. Ne sanıyorsun? Yıllar benim için kolay mıydı sence? Ben hiç acı çekmedim mi? Ben de acıdan payımı aldım. Ve sırf Soham'ın hatrı için çok şeye katlandım. Senin yanında annem vardı en azından. Yalnız değildin. Onunla yaşadın ama ben yalnızdım. Hep tek başıma savaştım. Bütün hayatımı evli olmadığım bir adamla geçirdim. Çünkü Soham'ı kaybetmek istemiyordum hiç. Kaybetmekten korkuyordum. Senin gibi ben de fedakarlıklar yaptım. Ve bu süreçte çok fazla şey yaşadım.
Bütün bunlardan sonra sana yardım etmemi mi bekliyorsun?
Varşa, bu adil değil. Bu hiç doğru değil. Neden Soham'ın hayatını mahvediyorsun?
Sakın unutma. Suham benim oğlum. Ona gerçeği söyledim. Ama Suham senin ailen yerine yine beni seçti abla. Sizinle olmak istemiyor. Benden bundan fazlasını yapmamı bekleme abla. Sana yardım edemem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.